Buyurun efendim. Ayrılık acısı. Aranız mı açıldı? Biraz. Bu sizin olsun. Gerçekten mi? Benim sana hediyem Gerçekten mi? Evet. Sevgi ve kardeşlik adına. Sultanım. Bize sevgi yeter. Bu sefer sevgililer günü olsun. Herkes birbirine sevgi. İlk harcamadan önce sevgi yazıp 3340 SMS gönderin. Bonus işyerlerinden yapacağınız market, elektronik, giyim, kozmetik ve kuyum alışverişlerinizde ilk 100 TL'den sonraki her 100 TL ve üzeri harcamada 10 TL. Toplam 50 TL bonus kazanın. Kampanyaya bonus flash'tan katılın. Toplamda 60 TL bonus sizin olsun.